16 Mayıs tarihi boyunca dünya genelinde birçok önemli olay gerçekleşmiştir. Gelin, bu olayları birlikte keşfedelim. 16 Mayıs 1920, Türkiye Büyük Millet Meclisi açıldı. Türkiye Büyük Millet Meclisi, Türk tarihinde önemli bir yere sahiptir. 16 Mayıs 1920'de açılan Türkiye Büyük Millet Meclisi, Osmanlı İmparatorluğu'nun dağılmasından sonra kurulan Türkiye Cumhuriyeti'nin kuruluş sürecinde büyük bir rol oynamıştır. 16 Mayıs 1943, RAF, Dambusters operasyonunu gerçekleştirdi. İkinci Dünya Savaşı sırasında İngiliz Kraliyet Hava Kuvvetleri, RAF, Almanya'nın Ruhr bölgesindeki barajları bombalamak için Dambusters operasyonunu gerçekleştirdi. Operasyon, savaşın dönüm noktalarından biri olarak kabul edilir. 16 Mayıs 1960, Türkiye'de askeri darbe gerçekleşti. Türkiye tarihinde birçok kez askeri darbe yaşanmıştır. 16 Mayıs 1960'ta gerçekleşen darbe, dönemin Başbakanı Adnan Menderes ve diğer hükümet yetkililerinin tutuklanmasıyla sonuçlandı. 16 Mayıs 1969, Venera 5 Venüs'ün atmosferine girdi. Sovyetler Birliği'nin Venera programı kapsamında, Venera 5 adlı uzay aracı Venüs'ün atmosferine girdi. İnsanlık tarihinin ilk defa bir başka gezegenin atmosferine girme denemesiydi. 16 Mayıs 1983, Sudan'da İsrail'e ait uçaklar bombalandı. Sudan'da İsrail'e ait uçaklar, Kartum'daki Filistin Kurtuluş Örgütü ofislerini bombaladı. Olayda birçok kişi hayatını kaybetti. 16 Mayıs 2004, Massachusetts eyaletinde eşcinsel evlilikler yasallaştı. Massachusetts, Amerika Birleşik Devletleri'nde eşcinsel evlilikleri yasallaştıran ilk eyalet oldu. Bu karar, eşcinsel hakları hareketinde büyük bir adım olarak kabul edildi. 16 Mayıs tarihi boyunca yaşanan bu önemli olaylar, dünya tarihinde büyük bir yere sahiptir. Tarihin dersleri bize, geçmişte yaşanan olayların bugünkü dünyayı nasıl etkilediğini ve geleceğe nasıl şekil verdiğini anlamamızda yardımcı olur.